Herkese merhabalar arkadaşlar. Nihayet kendisi geldi. Yeni Volvo S60 Türkiye'de ve Otomobil Dünyam testiyle sizlerle. Bu otomobil aslında benim çok fazla ilgimi çekiyordu. Çünkü markanın aslında yeni dönüşümünü gördüğümüz ilk modellerden birisi olan S90'dan sonra S60'ın nasıl olacağını hakikaten çok merak ediyordum. Yurt dışında ortalama olarak bir iki yıldır satışına başlandı. Ülkemize gelmesi pandemiden şundan bundan dolayı biraz gecikti. Baktığımız zaman tasarımıyla özellikle ön yüzünden, profilinden bu otomobil ağabeyi S90'a çok benziyor. Ama S90'ın daha böyle kompakt hali, biraz daha böyle ele iyi oturan ve hani biraz daha böyle dinamiklik arayanların hoşuna gidecek bir tarzı var. Bunların yanı sıra işte İstanbul içinde kullanımı daha pratik bir otomobil bana göre kompakt boyutlarından dolayı. Bunun gibi böyle artıları var. S90'ı yani fazla büyük bulanlar için bence çok güzel alternatiflerden birisi ve özellikle ön yüzünden, profilinden ağabeyi S90'a bu otomobil fazlasıyla benziyor. Ama arka tarafı hani bu otomobilin kendine özgün bir tasarım DNA'sına sahip baktığımız zaman. Bu noktada bu arada arkadaşlar bir parantez açayım. Sizlerden ricam videolarımızı beğenmeniz, kanala abone olmanız, bir de oradaki zil butonunu aktif etmeniz bu nokta bizler açısından oldukça önemli. Siz bunu yapın ki biz çok daha fazla video üretebilelim. Gelin hazır bir arkasını konuşuyorduk. Arka tasarıma bakalım. Burada da baktığımız zaman yine S90'a benzeyen bir tasarım DNA'sı var ama ben arkasını bu otomobilin çok daha fazla beğendim. Hani stop yerleşimi, stop formu da ona çok benziyor ama buradaki bu tasarım formu biraz daha hani kompakt yapı bu otomobilde benim daha fazla hoşuma gitti dediğim gibi. Şimdi hazır buradayken gelin bir bagaj hacmine bakalım. Bagajımız elektrikli değil bu otomobilde. 551 tek bir hacim var. Yükleme ağzı biraz geride kalıyor ama hani rakip endeksinde de bu durum aslında çok değişmiyor. Yani cam ile beraber açılan düşünüyorum böyle C serisi olsun, 3 serisi olsun o rakiplerinde de aynen bu şekilde açılıyor. Ama yükleme eşiği oldukça büyük. Yani arkaya doğru da böyle yüklerinizi çok zorlanmadan indirip indirebiliyorsunuz. Bu arada Inscription donanım seviyesinde biraz daha fazla bu otomobilde böyle krom detaylar görüyoruz arkadaşlar. Ama Özellikle R-Line ile gelirse daha sportif bir yapısı olacaktır. Henüz hani R-Line ile gelmiyor. Sadece Inscription donanım seviyesinde geliyor. Ama R-Line ile hani nasıl görüneceğini de ben kendi açımdan çok merak ediyorum. Umarım en yakın zamanda R-Line versiyona sahip bir S60'da da turlarız. Şimdi gelin isterseniz bir de otomobilin arkasına doğru bakalım. Bu arada bu takım elbise için Cemre San Tekstil'e çok teşekkür ediyoruz. Değerli takipçilerimizin hediyesi giydik sağ olsunlar. Onlar sayesinde böyle şıkır şıkır sizlere bu otomobilleri anlatıyoruz. Şimdi gelin bir de dediğim gibi arka hacme bakalım. Evet, yeni S60'ın arkasındayım arkadaşlar. Hani burada sunulan baş ve diz mesafesi eski versiyona göre daha iyi. Hatta bu segmentteki rakiplerinin birçoğundan daha iyi bir diz mesafesi var. Bunun en önemli sebebi hani boyut bakımından, uzunluk, genişlik bakımından birçok rakibine göre daha iyi ölçülere sahip olması ve beraberinde daha iyi bir aks mesafesine sahip olmasından dolayı gerçekten bakın burada hani böyle dört parmağımın girebileceği bir diz mesafesi görüyorum. Baş mesafesi benim için tam sınırda. Tabii koltuk bana ayarlıyken durum bu şekilde. Yani arkadaki hacim durumu. Tabii dikkatinizi çekmiştir. Biraz ayaklarım yukarıda. Koltuk minderi çok aşağı konumlandırıldığı için durum bu şekilde. Şaft tüneli de bayağı bir yukarıda. Yani burada ortada oturmak mesela benim açımdan çok mümkün olmayabilir. Havalandırma menfezleri bu otomobilde böyle şu kolonlara yerleştirilmiş, direklere yerleştirilmiş durumda. Şu ara birimde de böyle çift bir Type-C girişi görüyorum bu arada. Bakıldığı zaman bir kolçağımız da var burada. Şöyle iki bardaklığı barındıran ve kapaklı olan bir kolçak bu. Bu arada test aracımızda böyle taba gibi duran ama biraz daha böyle koyu kahve bir deri kullanılmış ve bu gerçek deriymiş. Bunun altını özellikle çizdi Volvo. Ve hani çok şık bir görüntüsünün olduğunu da söyleyebilirim. Kalite hissiyatının da iyi olduğunu söyleyebilirim. Kalite anlamında hani bu segmentteki rakipleriyle kıyasladığımızda onların kesinlikle altında değil. Hem görüntü olarak hem de hissiyat olarak kalite algısı gayet iyi bu otomobilde. Şimdi gelin bir de ön tarafa doğru bakalım. Evet, içeriye geçtiğimiz zaman da aynen S90'daki konsol tasarımı bizi karşılıyor. Ondan farklı olarak tabii boyutlar burada daha küçük olduğu için buradaki konsol da daha küçük. Konsol yerleşimi de daha küçük ama ya bir sorun değil bence bu. Hatta çok daha böyle bana sempatik de geldi benim açımdan. Hani baktığınız zaman şu aradaki ekrana kolay bir şekilde erişim sağlıyorsunuz. Özellikle sürücü bilgilendirme ekranına da bu elimin altındaki tuşlar vasıtasıyla kolay bir erişim sağlayabiliyorsunuz ve yönetmesi çok zor da olmuyor. Mesela S90'ı açıkçası tam hatırlamıyorum ama ona nazaran hatta bu ekrana böyle hakimiyet kurmak biraz daha kolay geldi bana. Ha, neyi isterdim? Sadece şu ekranın şöyle biraz daha burada büyük olmasını kendi açımdan ben isterdim. Bu arada test aracımızda siyah ve böyle koyu kahve ağırlıklı bir desen tercih edilmiş. Özellikle şurada gördüğünüz böyle işlemeli koyu kahve bir desen görüyorum ki bu gerçekten içeriye daha böyle kaliteli bir hava katmış durumda. Aynı durum burada da geçerli ve burada iki farklı kapaklı bir göz var bu arada. Bakın şu şekilde bu gözler oldukça büyük.
Şöyle elmas kesim denilen bir vites tasarımımız var bu arada. Hakikaten çok şık ve çok güzel görünüyor. Yani bu gibi böyle küçük detaylar içerideki o kalite hissiyatını arttırmış durumda bu otomobilde baktığımız zaman. Motoru bu şekilde biraz enteresan Volvo'larda bu şekilde başlatıyorsunuz. Şurada böyle yukarıda duran bir kısım var. İlk etapta bir garipsiyorsunuz ama bunun amacı arkadaşlar telefonunuzu kablosuz olarak şarj etmek. O yüzden böyle yukarıda duruyor. Buraya böyle telefonunuzu koyuyorsunuz. Buradan da baktığımız zaman yine iki bardaklığı görüyoruz. Dediğim gibi kapaklı bu gözler. Şöyle bir kolçağımız var. Şöyle çalıştırdım otomobili. Biz şu anda S60'ın bu arada mild hibrit versiyonunu test ediyoruz. Çok sessiz bir şekilde çalışıyor. Bu mild hibrit versiyonunda çok küçük bir elektrikli motor var. İlk çalıştırma ve otomobilin elektronik aksamındaki yükü alan bir enerji üretiyor bu elektrikli motor ve yani çok küçükten de olsa böyle bir yakıt tüketimine katkı sağlıyor. Bakıldığı zaman hani otomobilin iç tasarımıyla da alakalı aktaracaklarım bu şekilde. Bu arada Türkiye paketi deniliyor. Türkiye paketiyle gelen bu Inscription'la beraber şöyle bir cam tavanımız da var. Ve hani özel bir lansman fiyatı da var bu otomobilin. Ve bu lansman fiyatına dahil olan dikkat çekici donanımlarında şöyle bir hemen üstünden geçeyim arkadaşlar. Sonra yola çıkayım. Şimdi epey bir donanım olduğu için telefona bakıp söyleyeceğim arkadaşlar. Inscription'la gelen Türkiye paketindeki donanımları. Panoramik cam tavan var. Anahtarsız giriş ve eller serbest bagaj var bu otomobilde Inscription'da. Gerçek deri döşeme ve elektrikli ve hafızalı deri koltuklar var. Isıtmalı sürücü ve yolcu koltuğu var. Isıtmalı direksiyon var. 18 inç jantlar var. Adaptif ve viraj fonksiyonlu LED farlar var. Çarpışma önleme sistemi var. Sürüş modları sunulmuş durumda. Süspansiyona ve motora da bu arada müdahalede bulunuyor ama hani yükseklik ayarı yok. Sadece sertliğini ve yumuşaklığını ufaktan da olsa değiştiriyor. Bu arada hani test aracımızda yok ama off-road modu olan versiyonlarda 20 kilometrenin altında off-road modunu seçerseniz eğer süspansiyonlar biraz daha yumuşuyor. 360 derece görüş desteği sağlayan bir kamera sistemi de yer alıyor bu arada. Kör nokta uyarı ve çapraz trafik uyarı sistemi yer alıyor. Ve tabii bu sistemler sürücüye müdahalede de bulunuyor. Özellikle çapraz trafik uyarı sistemini ben çok beğeniyorum. Yani kör noktadan böyle park noktasından çıktığınızı düşünün. Gelen bir araç varsa sürücünün dalgınlığına geldiyse frenleme yapıyor otomobil. Gerçekten çok güzel bir donanım. Sizlerden en çok gelen sorulardan birisi 1.5 benzinli veya dizel alternatiflerin olup olmayacağıydı. Bu yani 1.5 benzinli veya dizel motorlar gelmeyecek arkadaşlar S60 için. Hatta 2022 sonrasında daha ekonomik böyle plug-in hibrit versiyonu da gelecekmiş bu otomobile. Şimdi gelin isterseniz sürüşe geçelim ve sürüş karakteri nasıl yeni S60'ın ona çok daha yakından bakalım.
Evet, 360 derece destek sunan kamera sistemi otomobil dört bir tarafında. İstediğiniz tarafı da görebiliyorsunuz bu arada. Önde, arkada ve yanlarda kameralar var. Haydi yola çıkalım. Ben S90'ı kullandığım zaman çok beğenmiştim. Özellikle hani Çinli Geely'e geçtikten sonra akıllarda bir soru işareti vardı. Acaba hani Geely'e geçmesi marka için iyi mi olacak, kötü mü olacak ama hakikaten çok iyi yönde böyle gelişmeler olduğunu zaten bir 5 yıllık süreçte görmüş olduk. Hani tasarım dili olarak birbirlerine çok benziyorlar. Bu bir handikap mı? Yani çok fazla değil çünkü diğer markalarda da aslında benzer stratejileri görebiliyoruz. Az önce tasarımdan da bahsederken ben S60'ın ağabeyi S90'dan daha fazla böyle sıyrıldığını düşünüyorum bu konuda. Hakikaten bu otomobil kompakt boyutlarıyla da böyle sürüş keyfi daha dinamik, daha böyle enerjik bir Volvo gibi hissettirdi bana. Şehir içinde olsun, bunun gibi biraz daha sakin yollarda olsun, daha böyle sürüş keyfi bakımından keyifli geldi bana. Ben zaten genel olarak biliyorsunuz biraz daha böyle dinamik sürüşe meraklıyım. Yani eğlenceye odaklı otomobilleri daha fazla meraklıyım. O yüzden S60'ın varlığını sürdürüyor olması bile benim açımdan oldukça önemli. Her ne kadar dünyamız artık günümüzde otomobil endüstrisi SUV'lara çok fazla kayıyor olsa da Volvo'nun hani bu modeli devam ettirme isteği bile oldukça önemli. Bu açıdan bile hani markayı tebrik etmek lazım. Hani otomobille yaşamaya başladığınız zaman, sürüşe çıktığınız zaman S90'a nazaran daha böyle kompakt boyutlarının olduğunu hemen böyle fark ettiriyor size, hissettiriyor. Yani şu anda mesela sürüş modlarından konforttayım ve elimin altında daha böyle hafif bir gövde olduğunu bu otomobil bana hissettiriyor. Neye göre? Tabii ki S90'a göre. Yine bunun altını çizmekte fayda var. Baktığımız zaman Volvo ilk etapta bu otomobili B5 kodlu 2 litrelik turbo beslemeli 4 çeker sistemine sahip 8 ileri oranlı tam otomatik şanzımanlı bir kombinasyonla getirmiş durumda. 250 beygir var burada arkadaşlar ve tork değerimiz de 350 Nm. Gayet başarılı bir benzin ünite olduğunu söyleyebilirim. Hazırlıksız yakaladığınız zaman şöyle gazı döşemeye yapıştırdığınız zaman takriben bir saniyelik bekleme süremiz oluyor ama sonrasında işler çok güzelleşiyor. Çok tatlı bir güç geliyor. Ben özellikle 350 Nm tork yani çok fazla bir şey sunmaz diye düşünüyordum ama şöyle 180 ile sınırlandırılmış durumda oraya kadar gerçekten çok fazla soluklanmadan hızlandığını rahatlıkla söyleyebilirim. Bu arada 6.6 saniyelik bir 0-100 değerimiz var burada. Yürüyor yürüyor, bayağı yürüyor. Tatlı da bir sesi var bu arada. Güzel yürüyor. Vallahi.
Güzel. Takriben bir 6000 devir çeviriyor bu arada. Siz vites değişimi yani manuelde olsanız bile 6000 devirde bir üst vitese geçiş yapıyor. 8 ileri oranlı otomatik şanzımanı ben zaten çok beğeniyorum. Hani S90'dan, XC90'dan da alıştığımız bir şanzıman bu. Oturdum bir daha. Vallahi çok tatlı yürüyor. Yani motor performansını bayağı beğendim. Öyle söyleyeyim. Hani bazı motorlar vardır böyle beklenti yüksek tutarsanız sürüşte iyi hissettirmez. Bunda da durum tam tersi oldu benim açımdan. Hem ilk hızlanma hem de ara hızlanmalar oldukça başarılı. Tabii fazla oranın da burada bu duruma yani ara hızlanma konusuna katkısı büyük. Özellikle sürüş modlarından bir de dinamiği seçerseniz daha tepkili bir hale geliyor otomobil. Gaz tepkileri daha canlı hale geliyor ve süspansiyonları da biraz daha sertleştirme müdahalesi oluyor. Ve bu sertleşmeyle beraber otomobilin gövdesinin daha böyle az salındığını bariz bir şekilde hissedebiliyorsunuz. Kesinlikle hani konforta nazaran otomobilin tepkileri de iyileşiyor. Sürüş keyfi çok daha fazla artabiliyor. Evet. Durum bu şekilde. Bu arada şanzımanı hani manuel olarak şöyle direksiyon arkasındaki kulakçıklarla yönetmeyi ben bu otomobilde çok isterdim. Ne yazık ki öyle bir seçenek şimdilik yok. Inscription'da koymamışlar. Vites üzerinden de böyle vitesi sağa sola iterek bunu yapıyorsunuz ama bunu hiçbir zaman çok keyifli bulmamışımdır hangi otomobilde olursa olsun. Ne yazık ki böyle bir manuel kullanım yani şansınız çok fazla olmuyor. Çok keyifli de olmuyor dediğim şekilde. O yüzden işi şanzımana bırakıyorum bu gibi sürüşlerde. Yani özellikle performanslı sürüşlerde böyle bir arayışınız oluyor sürücü olarak. Otomobilin boyutları gerçekten hani bir S90'a göre daha küçük olduğu için bunun artısını size özellikle performanslı kullanımlarda çok iyi hissettiriyor bu otomobil. Özellikle ani yön değişimlerine daha hazırlıklı, daha istekli ve kesinlikle daha keyifli bu gibi pozisyonlarda. Bu arada bu şanzıman ve motor kombinasyonuyla arkadaşlar hani ben ortalama bir kullanımla 9,5 ila 10 litrelerde dolaşan bir karma test tüketimi yakalayabildim. Ama sürüş modlarından özellikle Eco'nun da yardımını alırsanız hemen ona bakalım. Yani biraz daha bu tüketimi hani aşağılara çekebilmeniz mümkün olabiliyor. Bu arada bir de ESC Spor modumuz var. Bu sınırlı düzeyde ESP'yi kapatıyor. S90'a nazaran sürücüye kontrolü biraz daha fazla veriyor bu modda. O dikkatimi çekti. Hani bir tık daha böyle eğlenceli olduğunu söyleyebilirim bu modda. Bu konuda da sanırım Volvo hani Alman rakiplerinin çok gerisinde tutmayı istememiş bu otomobili. Hani bu moda geçip böyle otomobilin önüyle <laughs> arkasıyla oynadığımız Pozisyonlar çok daha keyifli oluyor bir S90'a göre mesela. Hani bu anlamda sürüş keyfinden de mümkün mertebe taviz vermemeye özen göstermiş İsveç üretici. Çünkü tamamıyla hani güvenlik konusuyla anılan bir marka ama sürüş keyfi bakımından da bu otomobilin rakiplerinin gerisinde kalmaması adına böyle bir opsiyon sunulmuş olma durumu benim hoşuma gitti yeni S60'ta. Güç çok kayıpsız bir şekilde aktarılıyor çünkü 4x4 sistemi var malumunuz ve hani bu otomobilin birçok rakibine göre en büyük artılarından birisi bu fiyat bandında 4 çekerle alabiliyorsunuz. Birçok rakibi ya önden çekiş ya da işte arkadan itiş oluyor. Ve özellikle 4 çeker biraz böyle hani kaliteli olmayan asfalt zemininde, kaygan zeminlerde bildiğiniz gibi sürüş güvenliğine büyük bir artı katıyor. Bunun yanı sıra bu ESC Spor moduna geçip hani eğlenceli bir sürüş yapma olanağı da tanıyor. Hani bu anlamda açıkçası beni biraz şaşırttı. Biraz daha böyle donuk bir otomobil bekliyordum ama sürüş keyfi bakımından da oldukça iyi bir S60 bizlerle. Özellikle otomobil limitlerine geldiğinizde direksiyon bayağı bir yumuşuyor. O dikkatimi çekti. Yani bir tık daha böyle direksiyonun da bu gibi pozisyonlarda sert kalmasını isterdim. Sizlerden de bayağı bir soranlar olmuş. Evet, 180'de bitiyor bu otomobil. Ne yazık ki. 180'e kadar çok kemiksiz bir hızlanma var ve tutunma çok çok iyi. Tutunmaya da 4x4 acayip yardımcı oluyor. Yani virajın içerisine absürt bir limitte gelip gaza oturup çıkma pozisyonu dahi sunabiliyor. Öyle bir zenginlik bile sunabiliyor size 4x4 çekiş sistemi bu otomobilde. Peki konfor ve yalıtım konusunda Inscription donanım seviyesindeki bu S60'ta işler nasıl? 18 inçlik jantlarla geliyor bu otomobil. Ve bu jantlar özellikle çok böyle ince yanaklı lastiklere de sahip değiller. Darbe yemiş konusunda süspansiyonlar da gayet iyi çalışıyor. Konfor modunu seçerseniz hele otomobilde ufaktan da olsa böyle bir yumuşama da hissediyorsunuz ve özellikle bunun gibi yollarda, yani asfalt zeminin çok iyi olmadığı yollardaki çukur ve benzeri geçişleri neredeyse kabinde hiç hissetmiyorsunuz. Biraz daha böyle orta derinlikteki çukurlarda haliyle böyle salınımlar başlıyor ama süspansiyonlar genel anlamda gayet sessiz çalışıyor bu otomobilde ve yüksek hızlara çıktığınız zaman dahi gerek aynalardan, gerek ön camdan, gerek lastiklerden kabine böyle absürt seviyede yol sesi gelmiyor. Bu anlamda otomobili çok başarılı buldum yalıtım bakımından ve özellikle mesela yüksek versiyonları olan XC60'dan, XC90'dan daha sessiz bir kabin var yeni S60'ta. Rakip endeksinde hani bakılınca bu fiyata göre donanım olarak aslında bayağı zengin olduğunu söyleyebiliriz yeni S60'ın ama şöyle bir Volvo ile özdeşleşmiş olan hani adaptif hız sabitleyiciyi de bu otomobilde aradım. Bu arada yeni S60'ı sizce hangi rakibiyle kıyaslayalım arkadaşlar? Bir karşılaştırma yaptıysak zaten hani bu video içerisinde mutlaka linkleri bırakırız. Ya da şöyle sorayım, sizler S60 yerine hangi otomobili tercih ederdiniz? Evet, Volvo Bu otomobili bu şu anda lansman döneminde 677 bin liralık bir fiyatla getiriyor. Evet, 677 bin lira hani bu segmentte yer alan bir otomobil için çok büyük bir rakam ama rakip endeksinde de baktığınız zaman aslında otomobilin sunduğu donanımlara kıyasla hani bu fiyatın da kabul edilebilir bir yerde olduğunu da söyleyebiliyorum arkadaşlar. Benim bu videodan aktaracaklarım bu şekilde. Benim bahsetmediğim, sizlerin merak ettiği noktalar olabilir. Olursa sorularınızı muhakkak alt tarafa bekliyorum. Bu gibi başka testlerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.